Jadolive'a mesaj. Jadolive abi, beni dinle. Jadolive abi, beni dinle. Eğer Jadolive abi bu videoyu izliyorsan şunu biliyorum ki sen beni dinleyeceksin. Abi, bizim bir ay sonra yani Temmuz'da düğünümüz var. Kayseri'ye geleceğiz. İnşallah seni görürüz. Benim ismim Bilal. Kuzenlerimin ismi Doğan, Batuhan. Onlar da seni çok takip ediyor. Ve abi her gün video açsan keşke. Ve abi inşallah Kayseri'de seni görürüz. Kayseri'de, Kayseri'de, Kayseri, Kayseri, Kayseri'de. Abi görürsek yanak çekeriz ya da sallarız. Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Jadolive'a mesaj, inşallah görürsün abi. Amin. Hadi bay. Arkadaşlar, aşağıdan da like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.